Hocam. Hı, efendim. Hocam el var mı? Pozisyona bakar mısınız? Lan oğlum el herkesten var. Herkeste var. Hocam dalga geçmeyi bırakın da pozisyona bakın. Bakıyorum. Lan. El mel yok hocam ya. El mel yok. El yok mu? Devam. Devam devam. Faul faul faul. Devam devam. Lan bu salak ne yapıyor? Abi bu salak ne yapıyor? Bizi ekmeğimizden edecek. Var odası. Var. Bir şey yap. Var. Hah. Vay be. Gidecek zamanı buldu şu internette ya. Gol vermiş adam ya. Ha, sinirlendim arkadaş ya. Neyse devam edelim. Penaltı, penaltı. Devam devam. Lan oğlum bu salak bizi. Lan oğlum bu salak deli ya. Bu salak deli lan. Vallahi billahi deli. Bu salağın yüzünden ekmeğimizden olacak. Ne güzel kupon yaptıydım ya. Kupon yaptıydık üçümüz. Lan oğlum bu salağın yüzünden ekmeğimizden olacak da neyse. Aha bu sefer penaltı. Aa bu sefer gerçekten penaltı. Lan bir şey yap, bir şey yap. Bu salağın yüzünden ekmeğimizden olacak. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Doğru düz hareket et. Tamam abi ne kızıyorsun ya? Duymamış. Hocam penaltı yok. Hocam penaltı yok. Nasıl yok lan? Bakın hocam isterseniz. Lan montajla mı yapıyorsunuz bunu? Yok hocam. Ne montajı? Hocam ne montajı ya? Beni iyi diye civata sandınız ya. Bakın hocam üst bir yer dolap var. Bak. Penaltı yok. Yok. Lan bu hakemin yüzünden paralar gitti. Ya bu hakemin yüzünden paralar mı gitti? Maç 4-0 bitti ya. 4-0. Hocam maç 4-0 bitti. Kaç kaç bitti lan? Dikkat almamışım. 4-4 bitti hocam. Tabii 3 kişi 3 kişi var. Biri utanıyor. Bir salak gidiyor televizyonla oynuyor. Biri ben de futbol oynatmaya çalışıyorum ya. Evet, evet. Ya sizin yapacağınız işe benim paralar gitti. Senin sayende bizim paralar da gitti. Ne parası abi? Hep şey karşı takım Kiremit Spor'a Karşı takım Kiremit Spor'a kupon yaptıydık. Ondan gitti. Ya ben de rakibe yaptım. Ben de rakip Leblebi Spor'a yaptım. Leblebi Spor'a yaptım. Vay be. Ben beklemedim seni. Leblebi Spor'a. Leblebi Spor'a mı yaptın? Alkış alkış. Vallahi alkış. Evet arkadaşlar, var odası videomuzu beğenmeyi, videomu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, var odası videomu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, böyle bir var odası videosu çekelim dedik. Evet. Var odası videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Yeni video ve filme geçeceğim. Ondan sonra film akşam yayınlanacak. Yeni videoya geçiyorum. Görüşmek üzere.